Sevgili oyun severler, bir oyun incelemesi ile yine karşınızdayız. BioWare'in Mass Effect serisinin son halkası Mass Effect üç geçtiğimiz günlerde oyuncuların beğenisine sunuldu. Aksiyon ve R P G deneyiminin eşine az rastlanır bir türde sinematik anlatım yolu ile bizlere sunuluyor olması oyunu en iyi R P G oyunlarından biri yapıyor. Mass Effect tür olarak R P G oyunu olmasına rağmen oyuna başlarken oyunculara bazı oynanış seçenekleri sunuyor. Oyunu ister dövüş ve savaşın ön planda olduğu, oyun içi konuşmalar ile uğraşmadığınız aksiyon tadında, isterseniz aksiyon ve diyaloglar açısından zengin R P G modunda ya da aksiyondan çok diyalogların ön planda olduğu hikaye modunda oynayabilirsiniz. Oyunda kahramanınızın görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Ben oyunu R P G modunda ve Shepard'ın doğal haliyle oynadım. Sonrasında karakter seçim ekranı geliyor. Soldier olup her türlü ateşli silah ve mermi tipinde uzmanlaşıp dayanıklı zırhlar giyebilirsiniz. Adept sınıfını seçerseniz özel güçlerin ustası olup silah kullanmadan düşmanlarınızı alt edebilirsiniz. Gizlenme yeteneğiyle düşmanlarınızı uzaktan ya da yakından sessizce avlayabileceğiniz bir infiltratör ya da engineer olup üstün teknolojik yetenekleri ve savaş drone'uyla çatışmalarda taktik ve teknolojik üstünlüğü ele geçirebilirsiniz. Savaş alanında ateş gücünün yanında özel güçlerim olsun diyorsanız Sentinel tam size göre. Özel güçler, ateş gücü ve yakın dövüşün hepsine sahip olmak istiyorum diyorsanız tercihiniz Vanguard olmalı. Her sınıfın kendine ait uzmanlıkları var. Biz Soldier karakteri ile oynuyoruz. Sonrasında R P G moduna uygun olarak oyun içerisindeki psikolojik profilinizi seçiyorsunuz. Biz dünya doğumlu, savaş kahramanı, son savaşımızda yakın arkadaşımız Alenko'yu kaybetmiş bir psikolojik profil seçtik. Ayrıca şunu da atlamak istemiyorum. Mass Effect serileri birbirine o kadar bağlıdır ki bir önceki oyunun save dosyasını bir sonraki oyunda kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaptığınızda eski silahlarınızın durduğunu ve karakter sınıfınızın birçok özelliğinin yeni oyuna geçtiğini görürsünüz ve bu size oyun içerisinde birçok kolaylık sağlayacaktır. Oyun, dünyaya doğru gelen ve hiç dost canlısı gözükmeyen uzay gemilerinin bulunduğu bir sinematikle başlıyor.
Bu durum karşısında şaşkına dönen meclis ne yapılması hususunda Amiral Anderson'dan yardım ister. Amiral eski dostu Shepard'dan görüşünü almak için yanına çağırır. Herkesin diplomasi ve anlaşma yapılmasını savunduğu bir ortamda Shepard, Reaper'lar tarafından saldırıya uğradıklarını ve bunun önüne geçilemeyeceğini, savaşmak ve hayatta kalmak zorunda olduklarını söylerken meclis binası saldırıya uğrar. Amiral ve Shepard saldırıdan sağ kurtulmayı başarırlar. Tam burada Shepard'ı kontrol etmeye başlıyoruz. Oyunun ilk iki bölümü tutorial tadında ilerliyor. Burada karakterimizin tüm kontrollerini öğreniyoruz. Shepard eskiye göre daha hareketli ve kontrolleri daha rahat. Oyunun oynandığı ortamlar eski oyunlara göre daha geniş gözüküyor. Böylelikle düşmanlarımız etrafımızı sarmaya, bizi farklı taktiklerle tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Oyundaki yeniliklerden bir tanesi yakın dövüş saldırılarında yaşanıyor. Önceki oyunlarda F tuşuna bastığımızda dipçikle düşmana vuruyordu. Şimdi ise bu tuşa basılı tuttuğumuzda düşmana ölümcül bir darbe vurabiliyoruz. Bu vuruşu vurabilmek keyifli olduğu kadar tehlikeli. Çünkü vuruşu yapabilmeniz için düşmana çok yaklaşmanız gerekiyor. Önceki iki oyunda zıplamak veya herhangi bir yere tırmanmak yoktu. Şimdi ise yolunuza bir boşluk geldiğinde space tuşu ile atlayabiliyor, merdivenin yanına geldiğinizde tırmanabiliyorsunuz. Diyalog sisteminde uzun cümleler kurmak yerine duygusal tepkiler içeren kısa cümleler kullanıyoruz. Zaman zaman karşımıza hızlı etkinlikler çıkıyor ve yeterince hızlı davranıp istenen tuşa bastığımızda Paragon veya Renegade puanıyla sonuçlanacak bir takım aksiyonlar içine giriyoruz. Oyunda level atladıkça sınıfımızı güçlendiren ve diğer sınıflardan ayıran yeteneklere sahip oluyoruz. Her seviyede yeteneğin iki farklı türü arasında seçim yapmamız gerekiyor. Bu seçimler örnek olarak yeteneğimizin etkisini arttırırken diğeri yeteneğimizin tekrar kullanma süresini kısaltıyor. Özel güçler sayesinde düşmanımıza karşı kullanabileceğimiz birçok özelliğe sahip oluyoruz. Bu özellikler seçtiğimiz sınıfa göre farklılık arz ediyor. Oyunda koşma, siper alma ve değiştirme, yuvarlanma, bir şeyin üzerinden atlama gibi tüm durumların hepsini space tuşuna atanması çoğu zaman sinir bozucu anlar yaşanmasına neden olabiliyor. Sol shift tuşuna basarak oyunu durdurabiliyoruz. Bu esnada üç kişilik takım grubumuza anlık emirler verebileceğimiz ara birim açılıyor. Q ve E tuşları ile takım arkadaşlarımızı istediğimiz noktaya yönlendirebiliyoruz.
Bu şekilde taktiksel yönlendirmeler yapmazsanız oyunda biraz zorlanabilirsiniz. Buna karşın takım arkadaşımız bazen sağa sola takılsa da yapay zekası çok iyi. Ekibimizi kurarken dikkat etmemiz gereken şey ise dahil ettiğiniz karakterin yeteneklerini size uygun seçmeniz. Aldığımız hasarlardan dolayı azalan sağlığımız Body Armor adı verilen teknoloji sayesinde sizi yavaş yavaş iyileştiriyor. Yani bir süre ateş altında kalmazsak, çatışma içinde dahi olsak sağlığımız iyileşiyor. Oyun içerisinde çevreden yeni silahlar bulabiliyor ve bunları modifiye ederek daha etkili hale getirebiliyoruz. Soldier aynı anda tüm silahları taşıyabiliyorken Vanguard ve Infiltrator üç, Adept, Engineer ve Sentinel sınıfları ise aynı anda ikişer silah taşıyabiliyor. Ancak bu durum sınıfımıza özel güçleri ve yetenekleri tekrar kullanma zamanını etkileyen bir çeşit ağırlık sistemine bağlanmış. Oyunda belli vücut bölümlerine ateş ettiğinizde farklı tepkiler alıyorsunuz. Rakibinizi kafasından vurmanız ona daha fazla hasar verirken bacağına yaptığınız isabetli vuruşlar düşmanınızın sendelemesine neden olacaktır. Oyunda şarjör sistemi de çok iyi düşünülmüş. Çevreden bulduğunuz termal parçalar sayesinde ısınan silahımızdaki ısınan parçayı değiştiriyoruz. Her parça kullanılmaz hale gelmeden önce kaç vuruş yapabileceğimiz ekranda gösteriyor. Oyunda yaptığımız yan görevler ve karşılaştığımız karakterler bir şekilde ana görevimizle bağlantılı. Herkesin bu savaşa katılmak için geçerli bir nedeni var ve tamamladığımız en basit yan görevler bile bize Reaper'lara karşı yeni müttefikler kazandırıyor. Oyuna yeni eklenen savaş haritası özelliği sayesinde topladığımız kuvvetleri gözlemleyebiliyor ve Reaper'lara karşı son saldırımızda hayatta kalma şansımızın ne kadar olacağını görebiliyoruz. Geniş galaksi haritamız nebulalar ve yıldız sistemlerinden oluşuyor. Her yıldız sistemi çeşitli sayıda gezegen olması, dolaşacak ve keşfedecek birçok yerin olduğunun habercisi. Gezegen tarama sisteminde bazı yenilikler var. Artık girdiğiniz sistemlerde tek tek gezegen taramak yerine belli bir mesafeye kadar sinyal yolluyoruz. Böylece etrafta işe yarar bir şeyler varsa fazla vakit harcamadan bulabiliyoruz. Lakin çok sık sinyal gönderirsek bu kez Reaper'lar peşimize düşüyor. Gemimiz Normandi'de yok yok. Kaptan köşkümüzde müzik dinleyebilir, kıyafetimizi veya görevlerde giyeceğimiz zırhı belirleyebiliriz. Diğer katlardaki mürettebatla sohbet edebilir, cephaneliğe uğrayıp bizim ve takım arkadaşlarımızın hangi silahları kullanacağını belirleyebiliriz.
Gemimizde silahlarımızı, zırhlarımızı, hatta gemimizin özelliklerini geliştirebileceğimiz bir laboratuvarımız var. Oyunda bilimsel araştırmaları yapabilmemiz için paraya ve metallere ihtiyacımız var. Parayı görevlerden, zorluk derecesi basit ve eğlenceli oyunlarla hackleyeceğimiz şifreli kasalardan, materyalleri ise sonda göndererek gezegenlerden sağlayabiliriz. Oyunumuzun puanlamasına geçecek olursak, oyunumuzun oynanabilirliği, oyundaki yapay zeka yeterli seviyede, takım arkadaşlarımız gerçekten çok iyi çatışıyorlar, düşmanlar çok daha hızlı hareket ediyor, korunup siper alabiliyor ve isabetli atışlar yapabiliyorlar. Sürükleyici bir hikaye, birbirini takip etmeyen görevler oyuna akıcılık kazandırmış. Kontroller son derece hantal. Ne yaparsak yapalım kesinlikle akıcı bir kontrol hissi yakalayamıyoruz. Oyunumuzun oynanabilirliğine on üzerinden dokuz veriyoruz. Oyunumuzun grafiklerine geçecek olursak, oyun en yüksek grafik ayarlarına göre oynandı. Oyunun F P S'sinde bir düşüklük yaşanmadı. Çevre tasarımları, modellemeler, ışıklandırmalar ve çatışma efektleri çok iyi. Renk paleti, ışık filtresi oyunun atmosferine çok uygun. Karakter animasyonları daha iyi olabilirdi. Yürüyüşü, koşuşu hiç doğal değil. Buna rağmen oyun bize görsel bir şölen sunuyor. Bundan dolayı oyunumuzun grafiklerine on üzerinden dokuz veriyoruz. Oyunumuzun ses ve müziklerine geçecek olursak, ses efektleri tek kelimeyle muazzam. Sizi oyunun savaş atmosferini solumanızı sağlıyor. Özellikle Reaper'ların o dehşet verici metalik çığlıkları oyuna ayrı bir gerilim katıyor. Karakter seslendirmeleri çok sayıda aktör tarafından hazırlandığı için diyaloglar çok zengin ve titizlikle hazırlanmış.
Commander Shepard.
Captain Bailey.
Shepard. Shepard.
Oyunumuzun seslerine on üzerinden dokuz veriyoruz. Oyunumuz genel ortalamada on üzerinden dokuz alıyor. Mass Effect üçün en büyük dezavantajı ilk iki oyunun muhteşem yeniliklerle karşımıza çıkmasıydı. Fakat bu oyun bizlere savaşın atmosferini solutmayı, farklı duyguları yoğun bir şekilde yaşatmayı başarıyor. Şunu söylemeliyim, macera devam ediyor. Burada oyun incelememiz sona eriyor. Bir başka oyun incelemesinde buluşmak üzere diyoruz. Hepinize iyi oyunlar.